Bugün cumartesi. Pamuk kızımıza da bin miligram antibiyotik verdim, Augmentin. Ondan sonra üç tane multivitamin verdim. üç tane de Uminex verdim. Arka ayakları ve hıçkırığı var. O yüzden verebildiğim kadar ayakta tutması için bunları veriyorum. İnşallah yani daha iyi olacak. Biraz yürüyünce arka ayakları Fıttır'ın ön ayaklarıydı. Bunun arka ayakları böyle titriyor gördüğünüz gibi. Ve nefes almakta şey yapıyor biraz. Ama iyi yani. İyi. Bu ilaçlar onu ayakta tutuyor. İyi de oldu. Konserveleri de verdim arkadaşlara. Yeni yeni arkadaşlar var. Şu beyaz köpek ama gözleri böyle sapsarı altın gibi böyle parlıyor. Çok teşekkür ediyorum Mustafa abime mama ve konserveleri için. Su da bıraktım. Artık şimdi öbür tarafa gideceğim. Böyle mamalardan da bıraktım. Konserve de koymuştum zaten üstüne. Bugün çarşamba akşamüstü arkadaşlar. Ben çok teşekkür ediyorum Mustafa abime mama ve konserveler için. Hastane sonrası arkadaşlarımı ziyarete geldim. Onlara mama getirdim. Böyle koyuyorum her yere az az. Güzel bir mama. Mustafa abime çok teşekkür ederim. Kendisi Yaşar'ın kısırlaştırmasına da yardımcı olmuştu. Tamam arkadaşlar. Herkes yemeğini yesin lütfen. Bu çam ağacının altı. Düşünsenize dokuz tane arkadaş bu çam ağacının altında yaşıyorlar. Çok basit ve sade. Geceyi de burada geçiriyorlar. Yemeklerini de burada yiyorlar. Sularını da burada içiyorlar. Ama insanoğlu buraları bile çok görüyor bu arkadaşları. Bugün çarşamba arkadaşlar, akşamüstü. Buraya geldiğimde yeni bir üzüntülü, şok, şok edici bir şeyle karşılaştım. Buraya gelmişler. Yuvalarımızı, her şeyimizi gene parçalamışlar. O yuvayı falan ters çevirmişler. İçinden battaniyemiz vardı, onu da dışarı atmışlar. Şu yuvayı da ters çevirip öbür tarafa çevirmişler. Kırmışlar arka ön tarafını. Girmesinler diye. E zaten taşınıyorduk biz buradan. Yani bu hırs, bu nefret, bu kin niye ki? Yani ama bilenler bile, bilenler birileri yapıyor. Yani buraları böyle dağıtıp gitmişler. İnsan müsveddeleri. Yazıklar olsun diyeyim. Ne diyeyim? Yazıklar olsun. Bugün çarşamba arkadaşlar. Çarşamba akşamüstü hastane sonrası arkadaşlarımı beslemeye geldim.
Canlarım benim. Buralarda da hiç su yok bu tepelerde. Bunlar donmuştu, biraz çözülmüş ama ben taze su getirmiştim. Ne kadar zor yaşamları, hayatları. Bizlerin yardımlarıyla zaten hayatta kalıyorlar. Bugün çok teşekkür ederim ben Mustafa abime mama ve konserveler için. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakalım. Kömür, zeytin kardeşler. Sabah da barınağa gitmiştik. Sizler de izlemişsinizdir. Ne olur arkadaşlar bu üç dakikalık videoları izleyin. Buralardan reklam kazanmaya çalışıyoruz. Lütfen. Bir de YouTube üyelikleri açabilirsiniz demişti. Orada üyelikler var arkadaşlar. Üye olmak isterseniz çok sevinirim. Hani yirmi lira, otuz lira kredi kartıyla katkıda da bulunabilirsiniz. on lira, yirmi lira, otuz lira. Yani eğer üye olmak isterseniz, o üyeliği bilmiyorum ama üyelik ne olunca da bilmiyorum. Yani ama kredi kartınızla katkı sağlamak isterseniz yani yirmi lira, otuz lira katkı verebilirsiniz. Küçük meblağlar damlaya damlaya göl olur derler. Çok teşekkür ediyorum. Onlarla konserve alırım arkadaşlarıma. Yaşam alanındaki arkadaşların da daha çok ihtiyacı var. Şimdilik orada bir düzen oturtmaya çalışıyorum. Haftada iki gün gidiyorum. Oraya da kürek, temizlik falan o tür şeyler alacağım. Hiç sıkıntı yok. Ama haftada iki gün benim oraya her hafta gideceğim. Arkadaşları yalnız bırakamam. Onları hep konserve, mama, ilaç götüreceğim. Kocabaşı daha iyi gördüm ben şimdi. O da hoşuma gitti. Yaşar'ın durumu da iyi. Yaşar'a Kocabaş'a ilaçlarını verdim. Haşlanmış tavuklardan verdim. İşte buradaki bu yedi arkadaşın taşınması gerekecek. Onun üzerinde düşünüyorum ama hastane işleri öncelik çıkınca biraz beklemeye aldık. İnşallah zamanla her şey yavaş yavaş acele etmeden düzelteceğiz. Değil mi? Cam göz, zeytin, kırmızı olan, kömür, alnı beyaz, Havva kızım. İçeri gittikçe de bir şeyler yapacağız bakalım. Eyvah.
Zarar verme. Sakın kızma.
Neyse şey yapmıyor herhalde artık ha.
Evet, bebeklere kızmıyor.
Evet, bebeklere kızmıyor. Tamam, kaşlı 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 lütfen.
Kaşlar Karşı ne ki?
Kaşlı. Tamam.
Sana ne oldu aşkım? Kime kızdın? Kaşına mı kızdın sen?
Evet.
Kime kızdın?
Tamam. Hı hı.
Belli de olmuyor.
Aman aman gitme sen şimdi.
Belli de olmuyor.
Evet.
Ay canım benim, değerliye gidiyor. Yaşar. Beşiktaş'la biraz oynuyorlar. Ondan sonra Bulut.
Yakışıklı
Yakışıklı çocuk.
Gelme bir beş dakika daha ya.
Evet. Bugün çarşamba sabahı Barınak yaşam alanındaki arkadaşları ziyarete gideceğiz. otuz tane konserve açtım. dört taneyi de pamuk kızın oraya ayırdım. Konserveleri böyle açıp açıp koydum. Biraz da kuru mamayla karıştıracağım. Şimdi bunları az az hepsini böyle vereceğim. Orada on beş tane arkadaşımız var. Teşekkür ediyorum Mustafa abime mama ve konserveler için. Bunların da ağızlarını tek tek ezdim. Gördüğünüz gibi hiçbiri açık değil. Dört taneyi de pamuk kızların oraya ayırdım. Ondan sonra bir güzel şimdi arkadaşlarımı bugün çarşamba hem temizlik yapıp hem de besleme yapacağız bakalım. Teşekkür ediyorum Mustafa abime. Çok teşekkür ederim. Gel. Teşekkür ederim Mustafa abime. Mama ve konserveler için. Bunlar da diğer arkadaşlar. Artık burada duruyorlar. Hiçbir yere gitmiyorlar. Mamalardan da koydum yine. Akşam gene pamuk kısa ilaç vermeye geleceğim. Bugün çarşamba sabahı barınakta yaşam alanındaki arkadaşlara ziyarete gideceğim. Filiz Hanım'la birlikte gidiyoruz. O yüzden Mustafa abime çok teşekkür ederim. Konservelere böyle mamaların içlerine karıştıracağım. Şimdi onları ben güzelce, suyum da var. Su da aldık yanımıza. Fazla mama da aldık. İlaçları da aldım. Kocabaş için, pamuk için falan. Onları şimdi götürüyor. Bugün çarşamba akşamüstü. Bu bizim çikolata kızımız. Hava güneşli, sular erimiş ama yine de don tutan şeyler duruyor. Mamaları bu tarafa koyuyorum. Karşı tarafa geçmiyorum. Çünkü bir gün eğer bayıltıcı bulabilirsem bulacağım. Öncelikle üç arkadaşı, hangisi onlar? Balkız. Onların her şeyleri tamam. Çiko ve iyileştiğinde de Pamuk kızı götüreceğim.
Mamam olduğu sürece de buraya geleceğim. Arkadaşlara gün aşırı da olsa mamalarını vereceğim. Burada sekiz on tane var. Mamaları da koyuyorum, böyle yiyorlar. Öbür tarafa geçmiyorum bir üç beş gündür. Pamuk kız yiyip kaçıyor hemen. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Hepinize arkadaşlar. Çok teşekkür edersiniz sizler de Mustafa abinize mama ve konserveler için. Çiko'ya da hepsine verdim güzelce. Haşlanmış tavuktan da verdim. Multivitaminlerini verdim, konserve de verdim, mama da verdim. Afiyet olsun arkadaşlar. Teşekkür edersiniz Mustafa abinize, tamam mı? Diğer sekizler de şurada hemen aşağıdalar. Onlar da gelir yerler zaten şimdi. Bugün çarşamba akşamüstü arkadaşlar. Güneş var, iyi. Rüzgar var ama o kadar etkili değil. Güneş var. O güzel. Bu da porsuk kızımız. Gel kızım, bak sana da koydum. Bu da hava kızımız. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Teşekkür ederim Mustafa abime. Mamalar için, konserveler için. Afiyet olsun bakalım. İşte bu tepedeki arkadaşları götürmem gerekiyor öncelikle. Burada sekiz tane var. Bakalım şimdi bir hastane işlerimiz bitsin. Kaçma porsuk kız. Anne ve kız hala kaçıyor. Porsuk kızcağızım gel sen gel. Afiyet olsun hava. Çok güzel bir mama, keyifle yiyor. Afiyet olsun havacığım sen. Ye, boş ver.